Lojistik operasyonlarınız Rivalog'la artık çok kolay. Yepyeni bulut tabanlı lojistik platformu Rivalog, lojistikçi ve ihracatçı firmaları buluşturuyor, lojistik operasyonlarınızı kolayca yönetmenizi sağlıyor. İhracatçı firmalar Rivalog web uygulaması üzerinden güvenilir ve uygun fiyatlı lojistik hizmetine ulaşıyor. Taşıma durumundaki araçları uygulama üzerinden rahatlıkla takip ediyor, eski yüklemelere ait detaylardan mevcut yüklerine kadar dilediği bilgiye en hızlı şekilde erişim sağlıyor. Lojistik firmaları da Rivalog sayesinde ulaşılabilirliklerini artırarak kolayca müşteri ediniyor. Her iki tarafın da işlerine değer katan Rivalog, basit arayüzü ve planlamanızı düzenleyip takip edebileceğiniz yük detay sayfalarıyla zamandan kar etmenizi sağlarken navlun maliyetlerini azaltarak hesaplı ticaret fırsatı sunuyor. Rivalog, lojistiğin en kolay yolu.